Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kara Kedy. Bugün Wanwan oynuyoruz.
Bana meydan mı okuyorsun? Hem de ok atmada.
Karşımızda Mia var.
İşte şimdi sinirlendim.
Safe oynamayı seven bir yapım var. O yüzden çok ittirmemeye çalışacağım. Last hit atacağım.
Ha! Geçmişe üzülecek vaktim yok.
Ama o da safe oynuyor.
Gelecek beni bekliyor.
Agresif oynayıp bir şeyler yapmayı deneyebilirim. En azından şuradaki altını alabilirim mesela. O farmları keserken.
Az önce mükemmel bir doğaçlama yaptım.
Ki geri geldi.
Duymak ister misin?
Nişancı savaşları biraz keyifli geçiyor ya. Özellikle Wanwan oynayınca. Ben fark ediyorum bazen kulüpte oynarken Wanwan ulti atamıyorlar.
Hadi ama millet, sesiniz çıksın biraz.
İşte hiçbir şey yapamıyorlar. Basic kombosunu yapamıyorlar. Selena tutarsa keseriz. İlham basacağım. Olduğum yerde vuracağım. Tamam. Olduğum yerde vurmamın sebebi şeydi. Hoplarken vakit kaybetmeyeyim. Sadece saldırı hızıyla olduğum yerde vurayım ki hemen ölsün. Kaçmaya fırsatı olmasın diyeydi. Şöyle Wanwan'da ulti açmak aslında çok basit. Özellikle karşıda Johnson varsa, üzerimize gelen bir rakip varsa Tigreal olur.
Düşman katledildi.
Bundan kaçarsak iyidir ya. Yakıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse işte mesela Tigreal bize karşı geliyor, tamam mı? İkinci yeteneğiyle bize gelecek, ulti açacak falan.
Senin için bir savaş şarkısı yazmıştım.
O Tigreal'ı gördüğümüzde adama bir kere düz vuruyoruz
Eminim onu çok severdin.
Kaplumbağaya saldır.
kaçarken. Ondan sonra ilk yeteneğimizi atıyoruz.
Rakip seviye 4 oldu. Kaplumbağaya saldır.
Adamın üzerinde ulti açılıyor. Hani bak bir kere adama dokununca 3 tane yük oluyor adamın etrafında.
Kızarmış pilav, kızarmış pilav.
Ve o yüklere ikinci ve birinci yetenekle de vurabiliyoruz. O yüzden bir kere düz vuruş atıyoruz. İlk yeteneği atıyoruz. Adamın bütün yükleri patlıyor.
Süper kontrol.
Bak ilk yeteneği attım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ona düz vurmamış olmama rağmen Mia'nın bir tane yükü patladı gördüğünüz gibi.
Katil.
Wanwan'da yükleri patlatmak için yetenek kullanabiliyorsunuz yani. Ama önce adama bir kere hasar vermeniz gerekiyor yükleri ortaya çıkarmak için.
Şarkısı yazmıştım. Eminim onu çok severdin.
O yüzden bir düz vuruş ve ilk yetenek kombosu çok rahat bir şekilde ulti açtırabiliyor. Bakın arkadan gelen ilk yetenek vursaydı ultimi açacaktım adama.
Arada sırada gidip vuruyorum ki yükü şey olmasın. Bozulmasın. Nolan geliyor zaten. Kaçacağım ben burada ulti atarsa. Nolan onu keser.
Düşman katledildi.
İyi bir base atalım şuradan.
Yanlara dikkat.
Johnson bize gelmezse iyidir. Bir yukarıya doğru gidiyor orta koridordan.
Geri çekil.
<clears throat> Ya çoğu zaman görüyorum, denk geliyorum.
Geçmişe üzülecek vaktim yok. Gelecek beni bekliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bazı basit karakterleri kombosunu yapamayan kişiler var.
Düşman katledildi.
Van Van da onlardan birisi.
Hadi ama millet, sesiniz çıksın biraz.
Ama dediğim gibi ulti açabilmek için çok kolay bir taktik var. Ulti açtım mesela şu an. İlk yeteneğim sayesinde ulti açıyorum ama adam ölmedi.
Atmadan. İşte şimdi sinirlendim.
İlhamımız olmadığı için hasarımız yetmedi. Shorts videolarında genellikle böyle videolar çekebilirim. Orada hafiften orta koridora gitmeye çalışacağım.
Yanlara dikkat. Buraya kadar.
Burada yardım edersem yine ilham basıp ilerleyeceğim, vurmaya çalışacağım. Yine olduğum yerde vurdum hoplamadan, gördüğünüz gibi. Aşağı koridora gidiyorum. Van Van'da bir tane oyunda ayar var. O ayarı açmanız gerekiyor.
Bir düşmanı katlettin.
Ayarlarda
Yanlara dikkat.
güzel ayarlamazsanız düz vuruş yaparken adamı takip edebiliyorsunuz. İlk yetenek açacağım. Kuleden ölsem de stun yesin diye. Bakın Johnson'da stun yedi. Jackson'da da stun yedi. Kuleden iyi hasar yediler. Zaten ölecektim ama takım arkadaşlarımın kesmesini kolaylaştırdım orada. Alice kemer almış.
Kızarmış pilav, kızarmış pilav.
Bir de Alice şeyde TR sıralaması vardı. TR2 falan. Galiba kemer iyi oluyor.
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Alice menzilli gözükmüyor mu şu an ya? Menzilli karakterlere kemer almak çok mantıklı olmuyordu sanki ama adamın bildiği vardır herhalde.
Çekil.
Johnson'ı karşı mavinin oradan gördük en son.
Az önce mükemmel bir doğaçlama yaptım.
Yine oradaki mavi de çarpmış sanırım.
Duymak ister misin?
Dönememiş, dönüş alamamış. Burada şansımı deneyebilirdim ama gelmedi.
Can basacağım. Yine orta koridora gitmeye çalışabilirim.
Senin için bir savaş şarkısı yazmıştım.
Takım arkadaşın katledildi.
Eminim onu çok sever.
Ki gerek kalmadı.
Düşman katledildi. Ezip geçti.
Şunu alıp tekrar koridora gideceğim. Burada çalıda bekledim.
Az önce mükemmel bir doğaçlama yaptım.
Bak ucundan gördüm.
Duymak ister misin?
Vuruyorum şu an. Ulti aç. Aa. Neyse, onun Nolan yine aldı. Her zaman gibi ben hazırlıyorum. Nolan pişiriyor, yiyor.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı.
Mia'nın saflaştırı benim pasifimi bozuyor demek ki. Devam edemeyecek gibiyim.
Kuleniz yıkıldı.
İlham basıp şansımı deneyebilirim aslında ama X-Borg da geliyor. İlhamım var.
Geçmişe üzülecek vaktim yok.
Belki bir şey yaparım.
Gelecek beni bekliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Vexana'nın ultisini yemeseydim. Ya getirme bana Lord'u.
Anlık infaz.
Henüz
Ya Akai global.
Katledildin.
bitmemişti.
Adam iyi oynuyor oynamasına ama Akai'lerden nefret etme sebebim bu. Ya adamın Vexana'nın Lord'unu geldi kucağıma getirdi ya.
Anlık infaz. Yardımsız skor.
Bu arada sadece kemer ve kahin almış Alice.
2'de 2.
Buna rağmen bayağı patır patır vuruyor.
Hadi ama millet, sesiniz çıksın biraz.
Acaba Alice oynasam mı XP'de ben de böyle? Yani menzilli karaktermiş gibi zırh kasamamış sanki çok o yüke rağmen. Ama iş yapıyor demek ki.
Dürüst olun, şarkılarımı beğendiniz mi? Beğendiniz mi?
Yavaşlatması falan. Takip edebilmek için.
Takımın bir kule yıktı.
Manası da yok ya, iyi oluyor.
Kaplumbağa katili.
Burada kolay bir ulti açabilirim.
Bana meydan mı okuyorsun?
Vexana'dan ki geri kaçtı.
Hem de ok atmadan. İşte şimdi sinirlendim.
Johnson'a vurmaya devam edeceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Bakın çoğu zaman yapıyorum bu taktiği.
Bir düşmanı katlettin.
Burada buradaki savaşı bitirip hemen aşağı gitmem lazım. Aşağıda Mia var.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Hemen base atalım adamlar gelmeden. 40.
Kuleniz yıkıldı.
saniyede minyon doğacak.
Arkadaşın katledildi.
O yüzden base'im bozulmayacak büyük ihtimalle.
Üst kuleniz saldırı altında.
Mia'mız red'i almıştır.
Büyük bir dünya turu düzenlemeyi düşünüyordum.
Red'imizi çalmıştır.
Hedef bu.
Almış. Hala ona bakıyor ya.
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Ulti bastı sanki. Selena'ya gidiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Aynen.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ben de İlham'la bunu kesemez miyim ya? Tamam.
Katil.
Ultisi yok sonuçta. Yukarıya Thamuz'a gitmeye çalışacağım.
Önce koridor itti.
Kızarmış pilav, kızarmış
Önce koridor.
Yok da buradaymış.
pilav.
Yanlara dikkat.
Ulti açacağım.
Susamış.
Önce koridor.
Önce koridor ittiriyor. Evet, global Akai'miz çok haklı. Ama burada savaş varken de savaşa gelmek istedim.
Az önce mükemmel bir doğaçlama yaptım.
Anlaşıldı. Üstün tanklayış.
O aşağı iterken biz de yukarı iteriz büyük ihtimalle.
Duymak ister misin?
Benim oynayış tarzıma sanırım dolaşım daha çok uyuyor ya.
Önce koridor ittir.
Ama dolaşımı çok
Bana meydan mı okuyorsun? Hem de ok atmadan. İşte şimdi sinirlendim.
oynayamıyorum. Ya oynuyorum ama mesela tank değilim.
Takımın bir kule yıktı.
Takıma sıkıntı çıkartıyorum genelde oyun ilerleyince.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Orayı satacağım abi. Bu kuleyi almaya çalışacağım.
Süper kontrol.
Hayda. Şimdi orada iki tane ilk yeteneğimiz bak.
Toplan.
Stun atabiliyor. Geri dönüşü eğer
Düşman katledildi.
adama çarparsa iki defa stun atıyor. O yüzden
Önce koridor ittir.
bizi takip edenlere karşı ilk yeteneği atıp geri kaçmak çok mantıklı oluyor.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Zaten adam bizi kovalıyorsa geri kaçarken ulti açmak çok rahat oluyor. Adamı kovalarken ulti açmak biraz sıkıntı.
Lord'da toplan.
Onu da ilhamla hızlı bir şekilde kovalayarak yapabiliyoruz.
Düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Buraya yetişemeyeceğim. O yüzden burada kalmayı tercih ediyorum. Buradan gelecek Lord.
Düşman katledildi.
Lord'u erkenden keseriz. Yine işimize yarar. Ben bir kuleye alalım önce.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Ya sol tarafına bir kere vurabilsem ulti açacaktım. İlham bas, kaç kaç kaç. Tamam. Şimdi bu Lord'u ufaktan tefekten kesmem lazım. Daha öndeki minyonları kesemiyorum ya.
Önce koridor ittir.
Öndeki minyonları kesmek bile bu kadar sıkıntıysa Lord'u kesmek o yani.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Yanlara dikkat, yanlara dikkat.
Bakalım ne olacak.
Kızarmış pilav, kızarmış pilav.
Deneme, deneme, deneme.
Kana susamış.
Denedik. Olmadı ama denedik.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı. Ezip geçti.
Kule falan açabilirsek güzel olur ama kule açamıyoruz. Kule tutuyorlar çok. Akai'nin peşinde oynarsam oyunu bitirebilme ihtimalimiz var. Ama satarsam çok zor.
Geçmişe üzülecek vaktim yok. Gelecek beni bekliyor.
Kule açmaya uğraşıyorum sürekli. Bir aşağıda bir ortada.
Yanlara dikkat. Geri çekil.
Bakalım Johnson nereye çarpacak?
Hadi ama millet, sesiniz çıksın biraz.
Johnson belki beni görür diye buraya çıkıyorum. Belki bana çarpar. Akai da burada çalıda bekliyor zaten. Gelmedi ama. Yukarıya gitmemiz gerekecek sanırım. Olan yakalandı. Johnson da oraya gider.
Yardımsız skor.
Alice de gözüküyor zaten yukarıda. Kesin yukarıya bir yere çarpacak ama. Bak yukarıya gidiyor. Arkadan.
Senin için bir savaş şarkısı yazmıştım.
X-Borg'un üzerinde ulti açacağım.
Eminim onu çok seversin.
Diğerlerine neyse, diğerlerine de sekemedim. Kuleye vuracağım sadece. Kuleye de vuramadım. Çok rahat bir şekilde şey yapıyorlar ya. Lane ittiriyorlar. Bizim Lord almamız gerekecek yani. Ufaktan tefekten.
Lord'a saldır.
Yalnız buradan kaçarsam iyi olur.
Seri katil.
Kaçtım. Ultim yok ama ona ilk stun atmak için takip edebilirim. Alice de orada. İyi, iyi, hoş.
Lord'a saldır.
Orada saldırmasak biter mi acaba burada?
Bir kuleyi yıktın.
Çok geldi ama minyonumuz bitti.
Düşman seri katile bağladı.
Kesinlikle Lord kesmemiz gerekecek ama kuleleri açmak istiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Nolan zaten tek başına Lord'u aldı. O Lord gelince büyük ihtimalle bitiririz. Alice'e azıcık destek.
Düşman kana doymuyor.
Keşke destek atmasaydım.
Buraya kadar.
Alice zaten orada ölmüş ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Benim hatam, benim hatam. Komple kill kovalamışız. Kule açmamışız gibi. Orada doğa rüzgarı alabilirim. Mia doğa basacak, kasacak gibi ki kasmış. Doğa alacağım. <clears throat> Bu Mia'nın doğasına karşı doğa basabilmek için aldığım bir şeydi.
Takım arkadaşın katledildi.
Akai'ye aşağıda kule ittiriyor. Güzel. 3 kuleyi de aldık ve
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
çok satmazsak kazanırız gibi. Doğa basacağım.
Katledildin.
Basamadım. Yetişemedim.
Henüz şarkı bitmemişti.
Çok hızlı vurdu ya. Çok hızlı vurdu abi.
Atlantis kargısını şey yapacağım. Vahşi savaşçının öfkesine çevirmeyi düşünüyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Öteki türlü hasarım yetmiyor gibi sanki. Kritik hasarımın artması lazım.
Düşman katledildi.
Kritik kastım çünkü ama vahşi savaşçısı olmayınca vurmuyor karakter. Hani canavar avcım falan da yok. O yüzden tankları falan kesemiyorum. Benim işimi vahşi savaşçı çözer gibi Atlantis kargısından ziyade.
Büyük bir dünya turu düzenlemeyi düşünüyordum.
Düşman katledildi.
Kargı almam çok saçmalık.
Hedef bu.
Süper tanklayış.
İki kişileri ölü. Oraya savaşa yetişmeye çalışacağım.
Senin için bir savaş şarkısı yazmıştım.
En azından 4 vs 3 atabiliriz, savaşabiliriz.
Eminim onu çok severdin.
Kesebildiğimizi keselim. Diğerleri doğasaya kadar. Zaten Lord'la bitiremedik oyunu. Thamuz da buff aldı bu arada arkadaşlar. Yani ne aldığını bilmiyorum ama ayın şu an 24'ü ve ölmüyor ya.
Düşman katledildi.
Ultim açık. Ulti önceden atsaydım keşke. Ya bu Mia'ya doğa basamıyorum ben ya.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yetişemiyorum. Bak gördüğüm gibi basıyorum ama değmiyor. Bu arada kesinlikle yok yani. Benim hatamdan dolayı kaybediyoruz şu an bak oyunu. İki seferdir Mia'ya doğa basamadığım için kaybediyorum.
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor.
Alice de oyunu bitirmeye çalışıyor. Ya şu vahşi savaşçıya param yeterse şey olur. Taşırız. Nerede? Şu. Heh. Tamam.
Lord'a saldır.
Az önce mükemmel bir doğaçlama yaptım. Duymak ister misin?
Lord'a gitti. Araba çarptı. Adamlar hala base'de ve bu arabayı kesmemiz lazım acilen. X-Borg'la birlikte. Ulti açacağım. X-Borg'un üzerine ulti açacağım. Diğerlerine sekmeye çalışacağım.
Süper kontrol. Düşman katledildi.
Tamam. Johnson'a sektim. Tekrar Doğan X-Borg'a sekti.
Buraya kadar.
İyi.
2'de 2.
Şu an doğa ruhum var. O yüzden bu Thamuz'dan kaçmama gerek yok. Takip edeceğim.
Düşman katledildi.
Oyun da muhtemelen burada bitti. Oh be. O adam orayı tutamaz ya. Vexana'yla. Hem sağdan hem ortadan geliyoruz. Direkt kuleye vuracağım. Oyun bitti, tamam. Oh.
Takım arkadaşın katledildi.
Selena hala kill peşinde. Ya oyunun sonunda bitir işte oyunu. Bitir, vur kuleye. Eğlencesine oynamıyoruz.
Tekrar 35 yıldız oldum. Tekrar diyorum çünkü kaybetmiştim iki kere sanırım. Durum böyle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeninizi alırım.